Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. Bu kanalda sizlerle mistik, gizemli, spiritüel ve okült konuları ele alacağım. Yeni bir video dizisiyle karşınızdayım. Bu videoda Carlos Castaneda ve Toltek öğretisini kısaca anlatmaya başlıyorum. İlk video olduğu için ilk önce Carlos Castaneda kimdir? Nasıl bir kişiliktir? Don Juan'la ilişkisi nedir? Gibi konular üzerinde durmak istiyorum.
Carlos Castaneda 1925 ve 1988 yılları arasında yaşamış, antropoloji üzerine doktorası olan Amerikalı bir yazardır. Carlos Castaneda, Kaliforniya Üniversitesi'nde antropoloji okudu. Yüksek lisans tezinin konusu olan halüsinasyona yol açan bitkiler üzerine araştırma yapmak için Meksika'ya gitti. Burada bir Yaqui yerlisi olan Don Juan Matus ile tanıştı. Büyük ve bilge bir büyücü olarak bilinen Don Juan, ona spiritüel alemde ilerlemesi için yol gösterdi ve onu tüm gizli bilgilerini aktaracağı seçilen kişi olarak 5 yıl boyunca eğitti.
Carlos Castaneda aldığı bu eğitimleri 12 kitaplık bir seride topladı. Bu videonun altında bu 12 kitabın da tüm listesini bulabilirsiniz. Toltek öğretisini tam olarak anlayabilmek için bu kitapların, yani bu serinin tümünü okumak gerçekten çok faydalı. Bu video serisinde asıl üzerinde durmak istediğim yürek taşıyan yolda yürüyen bir savaşçının hayata bakış açısı. İlk önce yürek taşıyan yol ne demek ve savaşçı olmak ne demek? Bu kavramları açıklayarak başlayalım.
Savaşçı kimdir? Don Juan'ın ve temsil ettiği Toltek sisteminin isimlendirdiği şekliyle bir savaşçı dünyanın ve yaşamın hakikatini fark etme yolunda ilerleyen bilgelik öğrencisidir. Savaşçı sonunda gerçek bir bilgi adamı olur ve mutlak özgürlüğe kavuşur. İşte yürek taşıyan yol da savaşçının farkındalık geliştirerek yürüdüğü yoldur. Bu yolda enerji biçimimiz ve dünyayı algılayış şeklimiz tamamen dönüşecektir. Bu dönüşümün sonunda da kişi sonsuzluğa açılan kapıdan geçecek ve bilinmeyenin de ötesini görebilecektir.
Don Juan'ın Carlos Castaneda'ya aktardığı bu çok eski ve kadim öğretinin bazı prensipleri var. Şimdi bu videoda bu prensiplerden en önemlilerinden ilk üçünü size açıklamak istiyorum. İlk prensibimiz kendini önemsememe. Şimdi ona bir göz atalım.
Don Juan'ın kitaplar boyu özellikle üzerinde durduğu ve Carlos'u çok eleştirdiği bir kavram kendini önemsemek. Don Juan ısrarla bunun savaşçı için kabul edilemez olduğunu söyler. Kişiye yük olan kendini önemseme, hafif ve esnek olması gereken savaşçı için üstesinden gelinmesi gereken bir haldir.
Kendini önemsemenin en belirgin şekli ise kendine acımadır. Yaşadığı haksızlıklardan dem vurup sürekli yakınan ve kendine acıyan kişiler de aslında kendilerine aşırı önemsemektedirler. İçten Gelen Ateş kitabından bir alıntı yapmak istiyorum. Kendini önemseme insanın en büyük düşmanıdır. Onu güçsüz düşüren yoldaşlarının kendisine yaptıkları ve yapmadıkları yüzünden incinmesidir. Kendini önemsemek, insanın ömrünün çoğunu bir şey ya da bir kişi tarafından incitilmiş olarak geçirmesi demektir. Sessizliğin Erki kitabında ise Don Juan şöyle diyor. Şamanlar kendini önemseme maskesini düşürdüler ve onun bu maskenin ardına gizlenen kendine acıma olduğunu buldular.
Kendini önemsememe prensibinin ardından bahsetmek istediğim ikinci çok önemli ilke davranışlarının sorumluluğunu alma. Bu arada bütün bu prensipler arasında çok yakından bir bağlantı var. Davranışlarının sorumluluğunu alma, kendine acımama ve verdiği kararların ardında sonuna kadar durma ile yakından ilişkili.
Don Juan bir savaşçının yaptığı her eylemin tüm sorumluluğunu üstlendiğinin altını çizer. Karar verene kadar iyice düşünen savaşçı bir kez karar aldı mı artık eyleme geçer. Ölümün mutlak gerçek olduğu bir dünyada kararlar ve eylemler önemlidir. Sessizliğin Erki kitabında konuyla ilgili Don Juan'ın sözleri şöyle. Gündelik yaşamın dünyasında kişi verdiği sözden ya da aldığı kararlardan çok kolayca dönebilir. Oysa şamanların dünyasında kararlar değiştirilemez ya da yenilenemez. Bir kez alındılar mı sonsuza dek sürerler. Bir başka gerçeklik kitabında ise savaşçının davranışlarının sorumluluğunu alması üzerine Don Juan şöyle diyor. En etkin yaşama biçimi bir savaşçı gibi yaşamaktır. Bir savaşçı bu karara varmadan önce kaygılanıp tereddüt edebilir. Ama bir kez kararını verdikten sonra kaygılar ve tereddütlerden arınmış olarak yolunda ilerler, önünde daha alınacak milyonlarca karar vardır. Savaşçının yolu böyledir.
Bu videoda bahsetmek istediğim son çok önemli prensip ölümün tek gerçek olduğunu bilmek. Savaşçı, ölümün mutlak gerçek olduğu bir dünyada kendini önemsemenin de, davranışlarının sorumluluğunu almanın da çok önemli olduğunu bilir. Böylece tüm prensiplerin de birbirleriyle nasıl alakalı, nasıl bağlantılı olduğu ortaya çıkıyor.
Ölüm kaçınılamaz bir gerçek olarak tüm yaşayanların ortak kaderidir. Don Juan, ölümü bir dost olarak kabul edip onun varlığını hep hatırlamamız gerektiğini söyler. Çünkü ölümün dokunduğu her şey erk, yani güç kazanır. Bir başka gerçeklik kitabında ölümle ilgili bir alıntıya göz atalım. Bir savaşçıya kendini herhangi bir şeye bırakma yetisini verebilecek yansızlığı sadece ölüm düşüncesi sağlar. Savaşçı, ölümünün izini sürdüğünü ve kendisine bir şeye yapışacak kadar zaman tanımayacağını bilir ve hasretini çekmeksizin her bir şeyi dener.
Ixtlan Yolculuğu kitabında ise Don Juan ölümle ilgili şöyle der. Ölüm ebedi yoldaşımızdır. Daima solumuzda, bir kol boyu arkamızdadır. Ölüm bir savaşçının tek bilge danışmanıdır. Ne zaman işlerin yolunda gitmediğini ve yolun sonuna geldiğini hissetse, savaşçı ölümüne dönüp ona danışabilir. Ölümü ona yanıldığını, kendisinin ona dokunuşundan başka hiçbir şeyin önemi olmadığını söyleyecektir. Ölümü şöyle diyecektir ona: ben sana daha dokunmadım ki.
Bu videoda prensiplerin sadece 3 tanesini, o da çok kısaca anlatmaya çalıştım. Kitaplardan ise bazı alıntılar yaptım. Aslında öğretinin kendisi çok derin ve çok şey içeriyor. Ben mümkün olduğunca kısaltarak anlatmaya çalışıyorum. Eğer beğendiyseniz anlatılanları ve kanalımı lütfen üye olmayı unutmayın. Önerilerinizi ve düşüncelerinizi de benimle paylaşın. Hoşça kalın.